Burdur'un Bucak ilçesinde yapımı devam eden kapalı spor salonu inşaatı tamamlanma aşamasına geldi. Projesi bin kişilik olan bu önemli spor yatırımı spor yapmayı sevenler için büyük öneme sahip olacak. Burdur'un Bucak ilçesinde yapımı devam eden kapalı spor salonu inşaatı tamamlanma aşamasına geldi. Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'nın destekleriyle Bucak Belediyesi tarafından ihalesi yapılan bin kişilik kapalı spor salonu projesinde yüklenici firma inşaat sürecini tamamladı. İç dekorlar yerini aldı. Çevre düzenlemesinin yapılmasıyla proje sona gelecek. P V C zemin kaplama, bin kişilik spor salonu, voleybol, basketbol ve handbol branşlarında ulusal ve uluslararası müsabakalara ev sahipliği yapabilecek. Sevgili izleyenler, Spor Toto Teşkilat Başkanlığı ve Bucak Belediyesi'nin çalışmaları sonucu hayata geçirilen bin kişilik kapalı spor salonu projesinde çalışmalar tamamlandı. Salonun iç kısımlarında çalışmaların yüzde yüzü tamamlandı. Dış kısımlarda ise çevre düzenlemesi ve peyzaj çalışmaları yapılacak. Çalışmaların sona geldiği kapalı spor salonu projesinde bugünlerde çevre düzenlemesi çalışmaları yapılıyor. Bucak'ta yapımı tamamlanan ve hayata geçirilen gençlik ve spor yatırımlarından biri olan bin kişilik kapalı spor salonu projesi voleybol, basketbol ve handbol branşlarında uluslararası düzeyde maçlara hitap edebilecek.
Bucak Belediye Başkanı Emrullah Ünal konu hakkında yaptığı açıklamada kapalı spor salonu inşaatının tamamlanma aşamasına geldiğini duyurdu. Başkan Ünal, Bucak halkına en iyi hizmeti sunabilmek için gece gündüz demeden çalışıyoruz. İlçemizin spor altyapısını güçlendirmek, gençlerimize daha iyi imkanlar sunmak için bu tesisin tamamlanması büyük bir adım. Bucak halkı hizmetlerin ve yatırımların en iyisine layık. Bu süreçte desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür ederim dedi.